Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri artık durduruldu ve ikinci sezon için oyuncularımız dinlenmeye alındı. Ve tabii ki ilk sezondan olan kamera arkası görüntüler ise gelmekte devam ediyor. Oyuncularımızın yeni paylaşımlarını sizlere iletmeye devam ediyoruz. Eğer sizler de bu tarz görüntü görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.